Atölye Mimu'ya hoş geldiniz. Bu hafta için aslında aklımda makrome dışında farklı bir planlar vardı ama çok güzel bir gelişme oldu ve bundan dolayı makrome ile devam etmek zorunda kaldım. Ve bir süre daha makrome videoları gelecek gibi görünüyor. Çünkü With B N K Event işbirliğiyle çok güzel bir doğum günü organizasyonu planlıyoruz. Bu organizasyonda Atölye Mimu ürünleri kullanılacak ve ben de organizasyonda kullanacağım bütün ürünlerin videosunu çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Organizasyonu da detaylı olarak görmek isterseniz Instagram hesaplarımızı kesinlikle takip etmenizi öneririm. Çünkü bütün detayları tek tek oradan sizin için paylaşacağız. Açıklama kısmına Instagram hesaplarımızı bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sormak istediğiniz bir şey varsa yorum yazmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. üç metre uzunluğunda yirmi sekiz tane ip kullanacağım ben runner yapmak için. Daha kalın bir runner elde etmek istiyorsanız ip sayısını artırabilirsiniz. Bu şekilde büklüm ip kullandım. Ben masanın üzerine ipleri bantla yapıştırarak öreceğim. Ama isterseniz bir duvara asarak da örebilirsiniz. Böyle bir çubuğa ihtiyacınız olacak duvara asarak örmek isterseniz. İpi ikiye katlayacaksınız. Masa üzerinde yaparken üç metrelik ip kullandım. Ama duvara asarak örmek istiyorsanız altı metre ip kullanın. İpleri ikiye katlıyoruz zaten ve üç metreye inmiş olacak. Bu şekilde çubuğa ipleri takarak örersiniz. İşlem bittikten sonra da buradan makas yardımıyla kesebilirsiniz. Kısa bir ipim var bu şekilde. Bunu da sabitleyeyim. Başlarken böyle dümdüz bir modelim olacak. İpler çok uzun olduğu için örmesi kolay olsun diye ben böyle yaptım. Şimdi ilk ipi aldık. Bu düz ve sabit kalacak olan ipimiz. Bunun üzerinden geçiriyoruz. Sonra bu arkadan bu şekilde alıyoruz. Yine aynı şekilde. Her ip için bu işlem iki kere uygulanacak.
Bantla yapıştırmak istememin en büyük nedenlerinden biri de ilk başlangıcım bu şekilde dümdüz olacak. Bant yardımıyla bu düzlüğü de sağlamak istedim. Duvarda örersem biraz daha bu konuda zorlanacağımı düşündüm açıkçası. Bütün bu sıra bu şekilde devam ediyorum. İlk sıramı tamamladım. Şimdi örümcek düğüm tekniğiyle birkaç sıra daha yapacağım. Her düğüm için dört tane ip kullanıyoruz. Ben bu şekilde bir kalıp kullanacağım bütün düğümlerim eşit olsun diye. Ortadaki iki ip sabit kalıyor. Soldaki ipi bu şekilde üstten geçiriyoruz. Sağdakini onun üzerinden alıp buradan alttan geçiriyoruz. Bu sefer sağdaki ip üstten, soldaki onun üstünden ve buradan alttan geçiyor. Bu tekniği kullanarak makrome su şişesi taşıma çantası yapmıştım. O videomu da izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı bir şekilde anlatıyorum. Tekrar göstereyim. Ortadaki iki ipimiz sabit dedik. Soldaki ip onların üzerinden, sağdaki de bunun üstünden ve buradan alttan geçiyor.
Videoyu düzenlerken burayı anlattığım kısımda hep bir hata oluştu. O yüzden o kısmı koyamadım. Ben de bu şekilde göstermek istedim. Örümcek düğüm tekniği yaparken ilk sırada bütün ipleri örmüştük kare düğümlerle. İkinci sıraya geçerken gördüğünüz gibi sağda ve solda iki tane düğümü boş bıraktık. Bunları örmedik. Ortadakileri ördük çünkü bunlarla birleştirdik. Diğer sıraya geçtiğimizde tekrar bütün ipleri ördük. üç sıra örümcek düğüm yaptım. Sıranın sonunu şöyle bantla sabitleyeceğim. Çünkü buraya açacağım düğümün düz olmasını istiyorum. Bu benim için çok önemli. Küçük bir ipim var tekrar. Yine aynı düğüm tekniğiyle bir sıra örüyoruz. Evet, başlangıçta bir düz sıra yaptık. Daha sonra örümcek modelle devam ettik. Tekrar bir düz sıra yaptık. Şimdi üçgen modelle devam ediyorum. İpleri şimdi iki gruba ayırdım. Her iki tarafta da on dört tane var. Büyük bir üçgen elde edeceğim. Ortadaki iki ipimi şöyle bir düğüm atıyorum. Bu ipim yine sabit kalıyor. Bu şekilde gergin bir şekilde tutuyorum bunu. Her bir ipimizi bu şekilde ikişer kere düğüm atarak devam ediyoruz. Ben bu yöntemi kemer yaparken de kullanmıştım. İsterseniz o videomu da izleyebilirsiniz. İpler uzun olduğu için örmek biraz zor oluyor arkadaşlar.
Evet, üçgenimi de oluşturdum. Burada bir hata yapmışım. Onu düzelteceğim. Sonrasında tekrar bu şekilde düz bir çizgi örerek devam ediyorum. Sonra yine örümcek modeline dönüp sonra tekrar üçgen yapacağım. Ama üçgeni bu sefer ters yapacağım. Yani üçgenin biri bu şekilde gelecek, biri bu şekilde gelecek. Örme işlemini bitirdim. Şimdi ölçelim. üç metre uzunluğunda ip kullanmıştım. yirmi santim burada püskül bıraktım. yirmi santim de burada keselim. Bu kadar ipim arttı. Ben artan ipleri atmıyorum. Sonra işime yarıyor. Yani çok küçük parçaları atıyorum ama diğer parçaları çok fazla atmamaya çalışıyorum. Şimdi tamamını ölçelim. Tam yüz seksen santim oldu. Şimdi bu kısımları arkaya böyle katlayıp silikona yapıştırmayı düşünüyorum. Büyük bir iğneniz varsa bu ipleri iğneyle geçirip şu ortaya da saklayabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız desteklemek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.